Kıymetli vatandaşlarım, otuz bir Mart seçimlerinde ana muhalefet partisi haline dönüşen AK Parti'nin kızgınlığı bizzat Cumhurbaşkanı'nın bilgisinde yürüyen İstanbul operasyonlarının gayesi bellidir ve nettir. Türkiye'ye alternatif yönetim tercihi kazandıran, milletin beğeni ve takdirini toplayan Cumhuriyet Halk Partili belediyelerini algı operasyonlarıyla karalamak ve halkın gözünden düşürmek, itibarsız hale getirmek ve tam bir itibar suikastı yaparak o insanları lekelemek. Sandıkta da anketlerde de yenik düştüklerini gördükçe intikam hırsları artmakta. Buna geçit vermeyeceğiz. Başta Genel Başkanımız olmak üzere bütün Cumhuriyet Halk Partililer ama her şeyden önce bütün hemşerilerimiz, vatandaşlarımız bu haksız ve hukuksuz uygulamalara asla geçit vermeyecekler. Ne yaparsanız yapın bu milletin gözünde de kalbinde de yer etmeye, iyi hizmetlerimizle vatandaşımızın yanında olmaya her zaman devam edeceğiz. Ve ilk seçimde sizi oradan indirmeye, milletin, halkın iktidarını kurmaya kadir olduğumuzu göreceksiniz. Bu Ali Cengiz oyunları bize sökmedi, sökmeyeceğiz ve asla yılmayacağız.